Dördüncü sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa yüz seksen iki. Metnimiz MEVSİMLER. En çok hangi mevsimi seviyorsunuz? Ben en çok ilkbaharı seviyorum çünkü ilkbaharda doğa canlanıyor, havalar ısınmaya başlıyor ve her yer yemyeşil oluyor. Birinci etkinlik, aşağıdaki şiirin başlığını ve görselini inceleyiniz. Tahminde bulunalım. Bu şiirin konusu MEVSİMLER olabilir. MEVSİMLER. Birden doğa canlanır ilkbaharla birlikte. Yaprakla dolar ağaçlar, çiçekler açar her yerde. Yazın sıcaklıklar artar, olgunlaşır başaklar. Çiftçi biçer ürünü, rahat eder kış günü. Sonra gelir sonbahar, rüzgarıyla yağmuruyla, düşer sarı yapraklar, ağaç kalır dalıyla. Soğukta çok dolaşma, hastalanırsın sonra. Kış geldi, kar yağıyor, soğudu bak havalar. Sayfa yüz seksen üç, ikinci etkinlik. Okuduğunuz şiirde geçen bazı kelime ve kelime gruplarının anlamları aşağıda karışık olarak verilmiştir. Anlamlarını eşleştirelim. Kendi kuralları çevresinde sürekli gelişen, değişen canlı ve cansız varlıkların hepsi doğa. Ekin, ot ve benzerini orakla, tırpanla, makine ile kesmek, biçmek. Meyve, olgun duruma gelmek, olgunlaşmak, sıkıntısız durumda olmak, ferahlamak, rahat etmek. Metinle ilgili sorularımıza geçelim. İlkbahar gelince doğada hangi değişiklikler oluyor? Doğa canlanıyor, ağaçlar yaprakla doluyor, her yer çiçekler açıyor. Çiftçiler hangi mevsimde rahat ediyor? Niçin? Kış mevsiminde rahat ediyorlar. Çünkü yazın biçtiklerini, ürünleri satıp para kazanıyorlar. Kışın da o parayı kullanıyorlar. Sonbaharda hangi tabiat olayları yaprakların düşmesini sağlıyor? Rüzgar ve yağmur yaprakların düşmesini sağlıyor. Hastalıklardan korunma için ne yapılması gerekiyor? Kışın soğukta çok dolaşmamak gerekiyor. Altı çizili kelimenin zıt anlamlarını kullanarak dizeleri tekrar yazalım. Yazın sıcaklıklar artar, kışın sıcaklıklar düşer. Sonra gelir sonbahar, önce gelir ilkbahar. Soğukta çok dolaş, dolaşma, sıcakta çok dolaşma. Sayfa yüz seksen dört. Aşağıdaki okuduğunuz şiirle ilgili bir soru hazırlayarak soruyu cevaplandırınız. Hangi mevsimde ağaç dalıyla kalmaktadır? Cevabımız sonbahar. Altıncı etkinlik. Hele bir başlasın. Hele bir başlasın ılık yaz yağmurları içimdeki çocuk. Hele bir kanatlansın ufuklar. Hele bir içini çeksin orman. Hele bir kere güneşler yansın. Kertenkeleler üşümesin. Hele bir kere toprak kansın. Mevsim demlensin. Hele bir ballansın böğürtlen dikenleri. Gelincikler bedava. MEVSİMLER, dört mevsimde meydana gelen olaylar. Hele bir başlasın yaz, yaz mevsiminde meydana gelen olaylar konularımızdır.
Sayfa yüz seksen beş, sekizinci etkinlik. Aşağıdaki sayıların yazımı ile ilgili kurallar ve bu kuralları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallar ile cümleleri eşleştirelim. Sayılar harflerle de yazılabilir. Meydanda yaklaşık bin kişi toplanmıştı. Saatler ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Arabamız saat onu beş geçe hareket edecek. C. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Kitabın iki yüz on beşinci sayfasına kadar okudum. Ç. Roman rakamları tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde, ayların yazılışında kullanılır. Tarih dersinde ikinci Mahmud'un yaptığı yenilikleri öğrendik de dört veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar ve trilyon kelimeleri harfle yazılır. Konsere bir milyon iki yüz bin kişi gelmişti. Dokuzuncu etkinlik. Sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılan cümleleri bularak yanlışları düzeltelim. Türkiye'nin yüz ölçümü yedi yüz seksen bin beş yüz yetmiş altı kilometre karedir. Burada noktaları yanlış yere koymuş. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Dördüncü sınıf Türkçe ders kitabı sayfa yüz seksen iki. Metnimiz MEVSİMLER. En çok hangi mevsimi seviyorsunuz? Ben en çok ilkbaharı seviyorum çünkü ilkbaharda doğa canlanıyor, havalar ısınmaya başlıyor ve her yer yemyeşil oluyor. Birinci etkinlik, aşağıdaki şiirin başlığını ve görselini inceleyiniz. Tahminde bulunalım. Bu şiirin konusu mevsimler olabilir. Mevsimler, birden doğa canlanır ilkbaharla birlikte. Yaprakla dolar ağaçlar, çiçekler açar her yerde. Yazın sıcaklıklar artar, olgunlaşır başaklar. Çiftçi biçer ürünü, rahat eder kış günü. Sonra gelir sonbahar, rüzgarıyla yağmuruyla, düşer sarı yapraklar, ağaç kalır dalıyla. Soğukta çok dolaşma, hastalanırsın sonra. Kış geldi, kar yağıyor, soğudu bak havalar. Sayfa yüz seksen üç, ikinci etkinlik. Okuduğunuz şiirde geçen bazı kelime ve kelime gruplarının anlamları aşağıda karışık olarak verilmiştir. Anlamlarını eşleştirelim. Kendi kuralları çevresinde sürekli gelişen, değişen canlı ve cansız varlıkların hepsi doğa.
Ekin, ot ve benzerini orakla, tırpanla, makine ile kesmek, biçmek. Meyve, olgun duruma gelmek, olgunlaşmak, sıkıntısız durumda olmak, ferahlamak, rahat etmek. Metinle ilgili sorularımıza geçelim. İlkbahar gelince doğada hangi değişiklikler oluyor? Doğa canlanıyor, ağaçlar yaprakla doluyor, her yer çiçekler açıyor. Çiftçiler hangi mevsimde rahat ediyor? Niçin? Kış mevsiminde rahat ediyorlar. Çünkü yazın biçtiklerini, ürünleri satıp para kazanıyorlar. Kışın da o parayı kullanıyorlar. Sonbaharda hangi tabiat olayları yaprakların düşmesini sağlıyor? Rüzgar ve yağmur yaprakların düşmesini sağlıyor. Hastalıklardan korunma için ne yapılması gerekiyor? Kışın soğukta çok dolaşmamak gerekiyor. Altı çizili kelimenin zıt anlamlarını kullanarak dizeleri tekrar yazalım. Yazın sıcaklıklar artar, kışın sıcaklıklar düşer. Sonra gelir sonbahar, önce gelir ilkbahar. Soğukta çok dolaş, dolaşma, sıcakta çok dolaşma. Sayfa yüz seksen dört. Aşağıdaki okuduğunuz şiirle ilgili bir soru hazırlayarak soruyu cevaplandırınız. Hangi mevsimde ağaç dalıyla kalmaktadır? Cevabımız sonbahar. Altıncı etkinlik. Hele bir başlasın. Hele bir başlasın ılık yaz yağmurları içimdeki çocuk. Hele bir kanatlansın ufuklar. Hele bir içini çeksin orman. Hele bir kere güneşler yansın. Kertenkeleler üşümesin. Hele bir kere toprak kansın. Mevsim demlensin. Hele bir ballansın böğürtlen dikenleri. Gelincikler bedava. Mevsimler, dört mevsimde meydana gelen olaylar. Hele bir başlasın yaz, yaz mevsiminde meydana gelen olaylar konularımızdır. Sayfa yüz seksen beş, sekizinci etkinlik. Aşağıdaki sayıların yazımı ile ilgili kurallar ve bu kuralları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallar ile cümleleri eşleştirelim. Sayılar harflerle de yazılabilir. Meydanda yaklaşık bin kişi toplanmıştı. Saatler ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Arabamız saat onu beş geçe hareket edecek. C. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Kitabın iki yüz on beşinci sayfasına kadar okudum. Ç. Roman rakamları tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde, ayların yazılışında kullanılır. Tarih dersinde ikinci Mahmud'un yaptığı yenilikleri öğrendik. De dört veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar ve trilyon kelimeleri harfle yazılır. Konsere bir milyon iki yüz bin kişi gelmişti. Dokuzuncu etkinlik. Sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılan cümleleri bularak yanlışları düzeltelim. Türkiye'nin yüz ölçümü yedi yüz seksen bin beş yüz yetmiş altı kilometre karedir. Burada noktaları yanlış yere koymuş.